Ama hakkı hukuku bilirdi. Rengi saftı değirmenindeki suların. Cehennem değildi ocağındaki. Gümüş sakalı Nisan çayına benzerdi. Hiçbir vakit ayrılmamıştı doğru yoldan. İşte böyle uyuyordu Boz gecede. Ekin tınazları birer mabede benzer. Eski zamanlar, eski günlerdi o günler. Devlerin ayak izini görür korkardı. Uyuyordu Boz. Uyuduğu gibi dalla örtülü üstü. Birdenbire başı üzerinde semaların aralanan kapısından bir rüya gördü. Bu rüyada Boğaz'ın karnından bir meşe çıkıp da mavi göklere yükseliyordu. Bu bir nesildi. Uzun bir zincir halinde. Bir kral doğuyor, bir tanrı ölüyordu. Ve Boğaz şöylece mırıldandı içinden. Ben nasıl olur da bu nesle baş olurum? Benden bir nesil doğacak. Nasıl olur bu? Nasıl olur da benim çocuklarım olur? Genç olsam neyse. Çünkü insan genç oldu mu, geceden sıyrılan gün zaferle doludur. Böyle söylüyordu rüyada. Ne bilsin çınar gül açtığını dibinde. Etrafı otların hafif kokusu sardı. Herhalde görünmez melekler uçuyordu. Çünkü havadan ara sıra ve gizlice kanada benzer mavi şeyler geçiyordu. Nefesi yosunlar üzerinden akan suların sesine karışıyordu. En güzeliydi dünyanın mevsimlerinde. Tepelerde beyaz zambaklar açıyordu. Loş semada yıldızlar yanıp sönüyordu. Karanlığın çiçekleri içinde narin bir hilal parlıyor ve ruh düşüyordu. Hareketsiz bakıp duvarının ardından hangi tanrı ebedi yazın hasadında giderken fırlatmış, atmıştı bu altından orağı bu yıldız dolu gök tarlasına? Bir kar tanesi. Genç olsam neyse. Çünkü insanlar genç oldu mu, geceden sıyrılan gün zaferle doludur. Bazen birileri öylesine yazıyor ama bazılarımız için öylesine olmuyor. Canları da babam kaldı.